Günaydın Nursun.
Günaydın Tarducuğum.
Yine en sevdiğim gündeyiz.
Perşembe günündeyiz Tardu. Perşembe günü Jüpiter günü. dört Eylül iki bin yirmi beş Perşembe sabah saatlerinde Ay hala Oğlak Burcu'nda ilerleyecek Tardu. Ve orada Retro Satürn'le, yani balıktaki Retro Satürn ile güzel bir uyumlu etkileşim yapacak. O yüzden sorumluluk ve disiplin isteyen işlerimiz varsa sabah saatlerinde bu saatleri gayet güzel ilerletebiliriz. Mantıklı kararlar alabiliriz, planlarımızı daha iyi yapabiliriz, onları ya da gözden geçirebiliriz. Ayağımızı yere daha sağlam basacağımız bir sabahtan bahsediyorum. Güzel bir giriş oldu
Zaten biraz direktifler ve komutlar alabiliriz. Şunları tekrar gözden geçirelim, bunlara bir bakalım, bunları tamamlayalım.
diye, ama verimli, negatif anlamda değil.
Tabii yapıyor olacağız bunları yani.
Yapıyor olabileceğiz. Sonra on üç otuz birde Ay Kova burcuna doğru bir geçiş yapacak Tardu. Orada daha özgür, daha yenilikçi, daha kolektif enerjiye açık duygusal motivasyonlar içerisine gireceğiz.
Valla ilginç bir kombinasyon var orada tabii. Pluton,
Tardu, orada çok enteresan bir kombinasyon var.
e, Plüton, Uranüs ve Neptün, yani jenerasyon bütün gezegenler işin içinde. Burada aslında bir yandan baskı unsuru olan şeyler,
Bir kere büyüme, gelişme, değil mi?
büyüme isteği, gelişme isteği, teknolojik büyüme isteği bir kere.
Teknolojik büyüme isteği çok yenilikçi, çok umut verici.
Ee, evet yani
Yani bireysel anlamda da kolektif anlamda da o senin dediğin hani teknolojik anlamda dediğin şey. Kadersel fırsatlar da gündeme gelebilir Tardu.
öyle mi diyorsun?
<laughs> Öyle diyorum.
Tabii Plüton biraz nükleer konularla da ilgili.
Evet.
Yer altından gelen yeraltı zenginlikleriyle de ilgili. Bir takım belki haberler duyuyor olabiliriz. Ee, Uranüs'te de bir açı yapacak.
Olabilir Tardu.
Orada bir takım yenilikçi haberler belki gündeme geliyor olabilir.
Olabilir. Sezgisel farkındalığımız da bugün çok güçlü Tarducuğum.
Tabii yani bir şeyleri derinden kavrama, ele alma ve çözme noktasında motive olabiliriz.
Ya da derin bağlar kurma enerjisi de gayet yüksek.
Evet. Bugün Türkiye açısından da bir o kadar kritik açılar var.
Evet, öyle Tardu. Bunlardan bir tanesi özellikle önemli. Biliyorsun Mars terazide ve bizim dördüncü ev, yani toprak, halk, iç güvenlikle ilgili olan alanımızda ilerliyor. Ve onun tam karşısındaki Koç'ta Kiron dediğimiz bir asteroidimiz var. Onunla karşıtlık yapıyor. Bu görünümde ülkemizin iç dinamiklerinde oldukça sıkışık, gergin, kırılgan bir enerji getiriyor.
Sınır ve güvenlik meselelerinde de ekstra bir hassasiyet söz konusu olabilir. Yanı sıra halkın öfke ve kırgınlık duyguları da daha bir belirgin hale gelebilir Tardu.
Peki bugünün tavsiyesi nedir Nursun?
Tarducuğum, benim bugün genel kolektife bir mesajım var.
Lütfen.
Bugün mesajım sana değil Tardu. <laughs>
Lütfen.
Duygularının seni dönüştürmesine izin ver. Ama öfkeyle, inatla değil. Anlayış ve bilgelikle bunun olmasına izin ver. Nasıl?
Teşekkürler.
Görüşürüz Tardu.
Görüşürüz.